Çelik. 2014 yılı Türkiye Cumhuriyeti Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı. Mavi Kentli iş adamı Sayın Nurullah Usta adına güreşiyor. Aynı zamanda bugün burada AK Parti Antalya İl Başkan Yardımcımız, 2014 yılı Elmalı Yeşilyayla Yağlı Pehlivan Güreşleri Güreş Ağamız, Vizyon Otomotivlerin sahibi iş adamı Sayın Muammer Ak adına güreşiyor. Fatih Atlı, Samsun Büyükşehir Belediyesi.
Alıyorsunuz.
Aslı nesli bu toprakların evladı. 2013 yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan ikincisi. Allah izin verirse 17 Mayıs tarihlerinde tüm güreş severleri Muratpaşa Er Meydanı'na davet eden Muratpaşa Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ümit Uysal adına güreşiyor. Ve aynı zamanda Çetinler Komisyon Mileksimlerin sahibi iş adamı Sayın Atakan Çetin adına güreşiyor. Kumlucalıların pehlivanı Orhan Okulu, Kumluca.
Yapmış olduğu güreşlerle tüm güreş severlerin sevgisini kazanan Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın İsmail Yıldırım Bey adına güreşiyor. Yine bugün burada Kumluca Belediyesi Encümen Üyesi Sayın Ali